Herkese merhaba. Bu videomda sizlere bu görmüş olduğunuz papatyalı şişe kılıf yapımını anlatacağım. Yapımı kolay. 4 tane motiften oluşuyor bu şekilde. Koton ipler kullandım. Ölçülerimden bahsetmek istiyorum. Askı kısmı için 130 santim örmüş oldum. Şimdi şu motiflerimin ölçüsünden de bahsedeyim. Kaç santim olduklarından. Toplamda 10 santim motiflerimin ölçüsü olmuş oldu. Bu şekilde cam şişe de kullanılabilir. Böyle pet şişeye de uygun oldu bu ölçüler. Taban kısmını da bu şekilde yaptım. Evet, bütün detayları anlattım. Yapımı da kolay. Şimdi yapımına geçelim. İlk olarak iplerimden bahsetmek istiyorum. Bu örgümüzde yine koton ipler kullanacağım. Koton iplerimin markası Diva markasına ait 100 gramlık bir ip ve 200 metrelik bir ip. Zaten çok az bir ip kullanacağız. İplerime uygun da 3,5 numara tığ kullanacağım. 3 tane renk seçiyoruz papatyalarımız için ve ana rengim de turuncu olacak. Şimdi orta papatyamızın ortasıyla başlıyoruz. Şimdi sarı ipimi aldım. 3 tane zincir çekiyorum. 3 zincirimi çektikten sonra birinci zincirimin içine batıyorum ve küçük bir halka oluşturacağım. Halkamı oluşturdum. 3 zincir çekiyorum. Şimdi burada halkamın tam ortasına batıyorum ve 12 tane ikili trabzanımız olmuş olacak. Baştaki bu zincirimizi de 3 zincirimizi trabzan olarak sayıyorum. Yani 11 tane ikili trabzan yapıyoruz halkamızın içerisine. Evet, trabzanlarımı tamamladım. Baştaki zincirimin tepesine batıyorum. Batıp burada halkamı kapatıyorum. Bu şekilde. Bir tane de zincir çekiyorum. Şimdi burada ipimi kesiyorum. Beyaz rengime geçeceğim.
Evet, bu şekilde papatyamızın ortasını hazırlamış olduk. Evet, şimdi beyaz rengime geçiyorum. Bir tane zincirimi atmış oldum. Tığımla ipimi tutuyorum. Burada bütün trabzanların tepelerine batacağız. Bir tane trabzan yaptım. 2, 3, 4 ve 5. 5 tane trabzanımı yaptıktan sonra şu birinci trabzanımın tepesine batıyorum. İlmeğimi alıyorum. Bunu buradan geçiriyorum. İki tane zincir çektim. Sonraki trabzan tepesine geçtim. 1, 2, 3, 4 ve 5. 5 tane trabzan yaptım. Birinci trabzanımın tepesine battım. İlmeğimi çektim. 2 zincir yaptım. Bu şekilde bütün trabzanlarımızın tepelerine 5 tane ikili trabzan yapıyoruz. 2, bir tane daha göstermiş olayım. Şimdi yine battım birinci trabzana, ipimi çektim. 2 zincir yaptım. Bu şekilde bütün trabzanlarımızı dolduralım. Toplamda 12 tane bu şekilde beyaz ipimizi örmüş olacağız. Şimdi son papatyamı da yaptım. Başta yapmış olduğum papatyanın tam arkasında oluşan trabzana battım. İpimi kaydırdım. Bir tane zincir çektim. İpimi kestim. Şimdi bu papatyadan toplamda 4 tane hazırlamamız gerekiyor. Şimdi ana rengime geçiyorum. Bir tane zincirimi çektim. Tığımın üstüne ipimi aldım. Şimdi papatyamızın bu aralarına çekmiş olduğumuz iki tane zincirler vardı. Buralara trabzan yapacağım. Bir trabzan, 2, 3 trabzan yaptım. 2 zincir. Aynı yaptığım noktaya 3 tane daha ikili trabzan yapıyorum.
Bu şekilde köşemizi oluşturmuş olduk. Şimdi diğer boşluğa geçtim. Burada da yarım trabzan yapacağım. Tığımın üstünde 3 tane ip var. Üçünü birlikte çıkıyorum. 1, 2 ve 3. 3 tane yarım trabzan yaptım. Bir sonraki boşluğuma yine 3 tane ikili yarım trabzan yapıyorum. Bu şekilde. Şimdi köşemizi oluşturacağız tekrardan. Tığımın üstüne ipimi aldım. 3 tane ikili trabzan. Köşelerimiz hep aynı. 3 tane ikili trabzan, 2 zincir. Tekrardan aynı boşluğa 3 tane ikili trabzan yapmış oldum. Bu şekilde. Şimdi köşeler arasında 3 tane yarım trabzanlarımız var. Bunlar 2 tane olacak. Yani 2 grup halinde diyelim. Şimdi tekrardan yarım trabzanlarımı yapıyorum. 3 tane. 1, 2, 3. Hepsini çıkıyoruz. 1, 2, 3. Şimdi köşe yapacağız. 1 trabzan, 2 trabzan ve 3. trabzan. 2 zincir. Aynı noktaya tekrardan 3 tane ikili trabzan yaptım. Şimdi iki grup halinde yarım trabzanlarımı yapacağım. Bu şekilde sıra sonuna kadar devam edelim. Şimdi sıra sonuna kadar geldim. Başta çekmiş olduğum trabzanın tepesine batıyorum. İpimi kaydırıyorum. Bir zincir çekiyorum. Bu şekilde birinci sıramızı oluşturmuş olduk motifimizin. Şimdi bir üst sıraya çıkacağız. Motifimiz kare oldu artık. Burada 3 tane zincir çekiyorum. Direkt köşeye geçiyorum. 3 zincir çektim. Köşeye geçtim. Artık yarım trabzan yapmayacağız. İkili trabzanlar halinde devam edeceğiz. Normal köşe yaptım. 3 tane ikili trabzan, 2 zincir. Aynı noktaya 3 tane ikili trabzan.
Yaptım bu şekilde. Şimdi diğer boşluğuma geçiyorum. Buraya da 3 tane ikili trabzan yapıyorum. Diğer boşluğuma da 3 tane ikili trabzan. Aralarda zincir yok. Sadece köşelerde 2 zincir yapıyoruz. Bu şekilde sıra sonuna kadar devam edelim. Şimdi sıra sonuna kadar geldim. Burada çekmiş olduğumuz 3 tane zincir vardı. Şimdi onun boşluğuna batıyorum. 2 tane daha ikili trabzan yapıyorum. Zincirimiz bir trabzan olarak sayılıyor. Yani toplamda 3 tane trabzanımız olmuş olacak. Bu şekilde başta çekmiş olduğum zincirin o tepesine de batıp bu şekilde kapatıyorum. Bir tane daha kaydırıp bir zincir çekiyorum. Burada ipimi keseceğim. Şimdi bu şekilde diğer papatyamın da ilk sırasını örüp daha sonrasında birleştirmeye başlayacağız. Bu şekilde. Şimdi burada diğer motifimin ilk sırasını ördüm. 3 zincir çekip köşeye kadar geldim. 3 tane ikili trabzan yaptım. Bir zincir çekiyorum. Şimdi diğer motifimi alıyorum. Köşeden ipimi geçirdim. Burada örerek birleştirme yapacağım. Bir zincir çektim. Şimdi aynı köşeye 3 tane ikili trabzan yaptıktan sonra şimdi diğer boşluğuma geçtim. İlmeğimi aldım, ipimi buradan geçirdim. Bir tane zincir çekip sabitledim. Şimdi diğer boşluğuma geçiyorum. Buraya 3 tane ikili trabzan yapıyorum. Şimdi diğer boşluğuma geçtim. İpimi aldım. Bir zincirle sabitledim. Şimdi bu şekilde sıra sonuna kadar birleştirelim. Buradan bu şekilde örelim. Daha sonrasında bu köşeyle birleştirmeye devam edeceğiz. Şimdi ben bu şekilde şu köşeye kadar gösterdiğim şekilde örmeye devam ediyorum.
Dediğim gibi aşağı köşeye kadar geldim. Şimdi 3 köşeye tam 3 tane ikili trabzan yaptım. Bir zincir çekiyorum. Şimdi zaten iki motiften oluştuğu için artık birleştiriyoruz. Motifimi ikiye katladım. Şu köşeye battım. İpimi buradan çekiyorum. Bir tane zincir çekiyorum. Şimdi yine örerek birleştirmeye devam ediyorum. Köşeye 3 tane ikili trabzan yaptım. Motifimin diğer boşluğundan ipimi geçirdim. Bir tane zincir çektim. Şimdi diğer boşluğuma 3 tane ikili trabzan yaptım. Diğer boşluğumdan tığımı geçirdim. İpimi aldım, kapattım. Bu şekilde burayı da dolduralım. Buradan birleştirdikten sonra burayı da kapatalım. Bu şekilde devam edelim. Motifimi de birleştirdim. Şu 3 tane zincir çektiğimiz noktaya geldim. 2 tane oraya ikili trabzan yaptım ve zincirin tepesine batıyorum. İpimi kaydırıyorum. Bir tane daha kaydıralım. Bir zincir çekelim. Burada ilk parçamızı hazırlamış olduk. Bu şekilde. Burada şunu söylemek istiyorum. Motifim benim normal pet şişe 0,5'lik şişeme tam geliyor. Bu şekilde cam şişeniz varsa ben şimdi buna başka öreceğim. Böyle pet şişeye tam geldi. Benim kullandığım iple de alakalı olabilir. Tam geldi. Bu şişeme de oluyor ama tam böyle sıktı biraz. Yani gergin duruyor. Bunda tam oluyor. 0,5'lik pet şişede tam olmuş oldu. Bu ölçüyü de baz alabilirsiniz. Şimdi ben bu şekilde önlü arkalı parçalarımı birleştirdim. Şimdi iki parçamı birbirine birleştireceğim. Dikebilirsiniz. Ben yine öreceğim. İpimi hazırladım. Bir tane zincir çektim. Tığımın üstüne ipimi aldım. Şimdi herhangi bir köşeden batıyorum. Şu köşeden batıyorum. Bir tane ikili trabzan yaptım. 2, 3. 3 tane ikili trabzanımı yaptıktan sonra diğer parçamı alıyorum. Bunun da köşesinden tığımı geçiriyorum. Daha önce sabitlediğimizi gösterdiğim gibi aynı bu şekilde sabitliyorum. Şimdi tekrar aynı köşeye 3 tane ikili trabzan, diğer boşluğumdan ipimi sabitliyorum. Şimdi diğer boşluğuma 3 tane ikili trabzan, diğer boşluktan ipimi geçirdim, sabitledim. Bu şekilde bütün kenarların etrafından dönerek sabitleyelim. Daha sonra ipimi kesip taban kısmını öreceğim. Şimdi şurada bir şey göstermek istiyorum. Dediğim gibi dönerek geldim. Artık son motiflerimin tam orta şu boşluktayım. Burada bir püf noktası göstereceğim. Daha düzgün durabilmesi için. Tam en son yine 3 tane ikili trabzanımı yaptım. Şu ipimi içeriye atmam lazım. Daha sonrasında 3 tane ikili trabzanımı yaptıktan sonra şu üstteki motifin köşesine battım. İpimi buradan çekiyorum. Bir zincir çektim. Daha sonrasında yanındaki motifin tam köşesine battım. Buradan da ipimi geçirdim. Bir zincir çektim. Şimdi şurada boşluğumuz var. Şu başta çekmiş olduğum 3 zincirin olduğu noktadayım. Şimdi burayı kapatacağım. Şöyle aşağıya doğru iniyorum. Bu zincirimin tepesine batıyorum. İpimi alıyorum ve ipimi kaydırıyorum. Bu şekilde. Böylelikle burayı kapatmış olduk. Şimdi ipimi keseceğim burada. Alt kısmını örmeye başlayacağız. Şimdi şişemi giydirdim. Siz de şişenizden bu şekilde ölçü alarak alt kısmını tamamlayabilirsiniz. Şimdi ne yapacağımı göstereceğim. Şimdi şişemin bu şekilde durmasını istemiyorum. Çok kapalı oldu. Biraz şöyle durmasını istiyorum. Şu hizada. Şimdi burada aşağıya doğru bolluğu oluştu. Bunu da şimdi ipimi şuradan bağlayacağım. Bu şekilde öre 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 burayı da kapatacağım. Onu nasıl yapacağım? Siz de ölçü alın. Bu şekilde dediğim gibi her şişede farklılık gösterir. Ben hani bütün şeylerde uygun olsun diye 0,5'liği kullandım. Şimdi buradan şişemi çıkarıyorum.
Tığımın üstüne ipimi almıyorum burada, pardon. Şuradan batıp ipimi bir sabitledim. Şimdi burada topluyorum artık. 3, 4. 4 ilmeğimi tığımın üstünde 4 tane ilmek var. Bunların hepsinden çıkıyorum. Tekrardan 1, 2, 3, 4. Hepsinden bu şekilde çıkıyorum. Bu şekilde yavaş yavaş toparlanmaya başlayacak. Tekrar gösteriyorum. Battım. 1, 2, 3, 4. 4 ilmeğimi de hepsini çıkıyorum. Bakın toplanmış oldu. Bu şekilde örerek burayı kapatalım. Sonuna kadar da geldim. Baştaki ilmekten ilmeğimi kaydırdım. Burada yine ölçebiliriz. Bu şekilde kapandı. Şimdi ben burada bir sıra sık iğne yaparak bu şekilde bütün ilmeklerimi bir kere batarak sık iğne yapıyorum. Daha sonrasında iğne yardımıyla toplayacağız, burayı kapatacağız. Bu şekilde şişeme giydirdim, ipimi koparmadan bu şekilde bir sırada sık iğne yapmış oldum. Şimdi burada ipimi keseceğim. Uzunca bir ip keselim. Böyle ölçmek daha mantıklı oldu. Şimdi böyle etamin iğnesine ipimi geçiriyorum. Bütün ilmeklerimi bu şekilde toplayacağım. Şimdi topladığım ilmeklerin dış kısımlarına battık. Bunu da söylemiş olayım. İlmeklerin bu şekilde çektikten sonra burası komple kapanmış oldu. Şimdi şöyle aralardan geçeceğim. İpimi sabitlemiş olayım.
İpimi kestim. Bundan sonrası içeriye doğru sabitlemiş olurum. Bu şekilde kılıf kısmını hallettik. Şimdi askı kısmına başlayalım. Şimdi askı kısmına geçiyoruz. 2 tane zincir çekiyorum. Birinci zincirimin içerisine batıyorum. İpimi çıkardım. Şu şekilde çeviriyorum. Şurada bir tane ilmek var. Ona batacağım. Şuraya batacağız. Başta biraz zorlayacak. İlerledikçe nereye batacağımız anlaşılır hale gelecek. Şuraya battım. Bunu da çıkarıyorum. Şimdi şurada iki ipim var. Buraya batıyorum artık. Karşıya doğru çeviriyorum. Karşıya doğru çeviriyorum. Şuralara batıyoruz artık. Şimdi bu askı kısmında istediğimiz uzunluğa gelene kadar örelim. Daha sonrasında sabitleyeceğiz. Birkaç tane daha göstereyim. Bu şekilde görünüyor. Şimdi karşıya doğru çevirdim. Şuradaki iplerime batıyorum. Bu şekilde çevirdim. Örelim. Şimdi tekrar göstermek istiyorum. Bakın bu şekilde oluyor askı kısmı. Şimdi şu şekilde çeviriyoruz karşıya doğru. Şurada oluşan iplerimize batıyoruz. İpimi alıyorum. Tığda iki ip var. İkisini çıktım. Çeviriyorum. İplerime batıyorum. Buradaki iki ipimi battım. İpimi aldım. Çıktım. Evet, bu şekilde istediğimiz uzunluğa gelene kadar örelim. Ördükten sonra buralara etamin iğnesiyle dikeceğiz. Böyle uzunluğunu ayarlayın istediğiniz gibi. Evet, şişe kılıfımız bu şekilde oldu. Yapacak olanlara şimdiden kolay gelsin.